Mayacığım gel. İkinci sefer hasta arkadaşım var ya, ona yuva yapmışlar bak. Gördün mü bunun içinde? Bir bakalım nasıl durumdaymış kurbanım. Bak ona bakıyorlar zaten burada, biz de bakarız. Ha bak orada. Oturuyor kızım. Garip garip. Garip aşkım garip. Bak gördün mü? Bak orada içeride bak kızım. Kurban olur bize göz. Hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar herkese günaydın. Bakın yine Mayam'la geziyorum. Bir önceki videomu da paylaşacağım. Bununla birlikte paylaşacağım. Sürekli her geldiğimizde bu garibimi Mayam'la birlikte ziyarete geliyoruz değil mi? O yaralı cam burada mı? Bak burada. Burada kızım, burada iyi. Allah razı olsun, oradaki bina sahipleri bakıyor onunla. Biz de her gelip geçtiğimizde garibimle ziyaret ediyoruz değil mi kız? Yürüyüşe bak, pıttık pıttık. Pıttık pıttık. Kara kız. Kara kız. Aşk böceğim benim. Stres topum. Terapim. Kız Erkan Erkan olalı. Kimse bu kadar iltifat etmemişti. Kıymetini bil. Kara kız. Aşk böceğim benim. Kurban olurum o senin karizmana. Ölürüm ben senin yoluna kız. Mini mini minnak. Bak sabahın köründe kalkıyorum, onun için geliyorum. Her yeri tertemiz, videolarıma bakın. Pırıl pırıl hanımefendi. Gelinlik kız gibi geziyor ortalıkta. Tabii bunun yüzünden başımız belaya girecek. Bütün erkekler bunun arkasına geliyor değil mi kız? Sallanma, sallanma. Düzgün yürü. Sağa sola komşudan laf getirtme bana. Düzgün yürü kız. Yürüyüşe bak, yürüyüşe.